Merhaba, merhaba. Melda Yücel TV'den merhaba. Değerli konuğumuz Süleyman Çetinsaya, Artaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı. Bugün 30. yıl etkinliğinde birlikteydik. Ama sonrasında konutla ilgili sözleriniz son derece önemli. Onu özellikle Melda Yücel TV izleyicilerine aktarmak istiyorum. 2026 için ikinci el konutta da kredi imkanının açılabileceğinin haberini verdiniz. Bir anlamda müjdesini verdiniz.
Yani şu anda
Bakanla ne konuştunuz Bakan Şimşek'le?
Bakan Bey'le, bakanımızın bize söylediği 2026'ya enflasyonun düşeceği, konut kredilerinin açılacağını söz verdi. Bizim bütün beklentimiz konut kredilerinin 2026'da açılması. Enflasyon oranında konut kredileri ne olabilir? %20 civarında, 23 civarında olacağını bize ifade ediyor. Zaten Ekonomistler, Ocak.
Ocak.
Ekonomistler de aynı şeyi söylüyor. Ama konut kredileri biliyorsunuz bankalardaki cüzdan sayısını artırmak için 1 puan, 3 puan altında seyrettiğini bize bankalar söylüyor.
%20 bir enflasyon olacak Ocak 2026 için plan bu. O zaman mesela konut kredi faizleri ne olacak ki?
1.60 olacağı kanaatindeyim aylığının.
1.60.
1.60.
Yani hızlı bir aslında düzeltme.
1.60 dediğin zaman zaten bunun da yıllığı 21-22'ye geliyor.
Bir anlamda bir kampanya gibi mi olacak yoksa artık kredi muslukları mı açılmış olacak konutta?
Yok, Bankaların kendi yapacağı kampanyalar. Bankaların kendi yapacağı kampanyaların bu civarda olacağını bize bankalar da söylüyor. Eğer düşerse biz konut kredisi vermek istiyoruz diyorlar.
Bir anlamda müjde gibi diyebiliriz.
Evet, diyorlar.
Şu an konut sektöründe durum nedir? Siz nasıl özetlersiniz?
Şu anda birinci el satışlarda konut kredileri ve konut yapımı imalatları şu 2 seneden beri durağanlık yaşıyor. Yani hiç kimse yeni bir konut yapıp yeni bir pazara çıkmıyor. Ama biz devam ediyoruz. Önümüzdeki 2026'da da devam edeceğiz. Şu anda elimizde inşaatlarımız var.
Yatırımlara devam ediyorsunuz.
Devam Satışlar orta.
Satışlar ne noktada?
Çok iyi değil. Neden? Çünkü kredi yok. Bankalarda kredi yok.
Kredi ikinci konuta geldiği andaki o Ocak 2026 o zaman konut alma senesi olabilir mi?
Tabii olma senesi olacak tabii. 26-27 insanların ev sahibi olma ivmesini artıracak kanaatindeyim. Biz 2013, 2012, 2014'te bunları yaşadık.
O zaman siz 2026 için hem konut kredileri düşecek diyorsunuz hem enflasyon düşeceği.
Kanaatimiz bu. Bize söylenen bu. Kanaatimiz bu. Ama bakıyorsunuz ülkede bir olay oluyor, her şey farklı yere gidiyor. Merkez Bankası rezervleri boşalıyor. <laughs> Anlatabildim mi?
Evet.
İnşallah bundan sonrası daha iyi olacak kanaatindeyim.
Evet.
Bankalarda şu anda konuta kredi verme yok. Ve Kararlarıyla konuta kredi vermiyor. Ancak hiç evin olmazsa, eşinin evi yok, kendinin evi yok, yoksa böyle bir şey, o da mümkün değil. Ya insanların eşine kalan ev ya eski evi, tapusu var. Onun için onlar da kredi kullanamıyorlar. Ama bizim Maliye Bakanı'yla yaptığımız görüşmelerde yılbaşına kadar bize müsaade edin, biz yılbaşından sonra bunları da konut kredilerini de açacağız dediler. İnşallah olur diye düşünüyorum. O bakımdan biz yılbaşına hazırlıklarımız, inşaatlarımız başladı. Şu anda yılbaşında biz yaklaşık bir 3000 konut satışa çıkacağız. Şunu biliyorum ki metrekare benim maliyetimi ben bilirim. Metrekare maliyetleri maalesef dolar bazında 2 yıl içinde %50 arttı. Dolar bazında. Ben 800 dolar maliyetliğim satılabilir alandaki maliyet. Otoparkları falan satmadığımız için biz satılabilir alanda. Size 100 metrekare daire veriyorsak bunun 80 metrekarede otoparkları var. Aslında sen 180 metrekare alıyorsun ama tapuda benden 100 metrekarenin parasını ödüyorsun. %80 bakın. Buna dikkat edin. Biz de maliyetimizi satılabilirden yapıyoruz. 1250 dolar. Yoksa 750 dolar, 760 dolar maliyet metrekare. Ama ben otoparkı satmadığım için satılabilir alanda maliyet 1250 dolar. Bu orta fiyat. Bunun 1500 dolar var, 1800 dolar var, 2200 dolar maliyetler var. İnşaatın çeliğinde, inşaatın demirinde, inşaatın betonunda hiçbir fark yok. 1250 dolara maliyetliğimle, 2250 dolara maliyetliğimle aynı demir, aynı iş, aynı işçilik, aynı şey. Ha neden farkları var? İçinde kullanılan bazı, cephedeki kullanılan bazı malzemelerde farklılıklar var. Geçen yıl Dubai'de ne oldu diye baktık. Dubai'de konut satışları %124 milyar dolar. Bir yılda Dubai'nin sattığı konut 124 milyar dolar. Bizim ülkemizde baktığın zaman herhalde 3-3,5 milyar dolara geçmez. Bizim bir yılda sattığımız 2024'teki satışları söylüyor. Maalesef konut satışlarında biz yurt dışına dan misafirlerimize başarılı olamadık. Biz hep böyle konut satışlarında 2012'de bu konutlara satış yapılsın, satışlara müsaade edin dediğimizde kanun çıktı. Sağ olsun devlet yaptı. Ama maalesef biz Dediğim yani iyi davranmadık. Bazı yasalarımızda eksiklikler var. Vatandaş geldi bunu oturdu, ev aldı, vatandaşlık aldı, evini kiraya verdi, kiracıyı çıkartmadı, kiracı kira vermedi. Yani o kadar anlatacağımız hikaye var ki. Yani onun için biz elimizden geleni kaçırdık.
Emeği kaçırdık yani.
Kaçırdık ama bundan sonra olur mu? Mutlaka olur. Ülkemize dünyanın her zaman ilgisi var. Dünyamızdan herkes geliyor. Ülkemize yatırımcı da gelir. Ama maalesef biz konut yatırımcıları biraz ürküttük, kaçırdık. Biz Dubai veya İngiltere veya İspanya veya Yunanistan maalesef olmadı. İnşallah bundan sonrası için olur diye. Biz kendi öz kaynaklarımızla bu yatırımları yapıyoruz. Biz kendi yatırımlarımızı kendimiz yapıyoruz. Yaptığımız konut yatırımlarında da belli seviyeye geldikten sonra satış yaparım. Ve biz Avrupa Konutları olarak da bizi takip eden müşterilerimiz var. Ben Türkiye için konuşuyorum, genel için konuşuyorum. Ben şahsımdan ziyade konut satışlarında iyi bir durumda değildik. Ama bundan sonra 2026 için iyi olacağı kanaatindeyim. Ülkemizde politika faizleri biliyorsunuz gittikçe düşüyor. Bizim de Maliye Bakanı ile yaptığımız kendi sektör derneklerimizle birlikte Maliye Bakanı ile yaptığımız toplantılarda bize 2025'te sabredin, 2026'da biz bu konut satışlarını size serbest bırakacağız ve bunun da %20 civarında ki bugün Fatih Bey de enflasyon oranlarını 20-25 civarı olabilir, 23 civarı olabilir ama yalnız şunu 25 de olsa bankalar mümkün olduğu kadar konut kredilerinde bir farklı indirim yapıyor. Çünkü bankalar için konut kredileri önemli. Neden? Çünkü bir vatandaşı 5 yıl konut veriyor, o bankaya 5 yıl bağlıyor. Siz o gün gidiyorsunuz, bankayla alışveriş ediyorsunuz, kredinizi yatırıyorsunuz, elektriğiniz, suyunuz, telefonunuzun masrafları. Bankalar bir müşteri potansiyeli, banka cüzdan sayısı bankalar için değerlendiriyorlar. Onun için biraz konut kredilerinde fiyatları daha da uygun fiyatlara yaptığı kanaatindeyim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sağ olun Melda.